Adam diyor ki ben diyor market videosunu izlemeyi seviyorum diyor abi. Yani.
Ben sana anlatayım mı ne olduğunu?
He?
Neden böyle olduğunu? Yurt dışına gidemeyen bir insansın. Türkiye'de yaşıyorsun. Sosyal medyayı kullanmıyorsun.
Evet.
Araba fiyatları veya herhangi bir şey bilmiyorsun. Her yeri Türkiye gibi sanıyorsun. Türkiye'nin doğru olduğunu düşünürsün böyle sanarsan. Ama diyelim ki dışarıdaki araba fiyatlarını, dışarıdaki ev fiyatlarını, market fiyatlarını görünce, kazandıklarını görünce, nasıl ulaşabildiklerini görünce onlara, senin ulaşamadığın şeylere, o zaman yurt dışı hakkında fikrin oluyor. Sonra Türkiye'nin yanlış olduğunu öğreniyorsun. Diyorsun ki onlar daha refah içinde yaşıyor. Ben niye yaşayamıyorum diyorsun. Market videoları bu karşılaştırmayı yapıyor kendilerine.
Size her şeyi göstereceğim.
Selam, yeni bir günden merhaba. Gördüğünüz üzere 2 gün önce, ya 3 gün önce siz gördünüz muhtemelen. Bu videoyu ne zaman editleyeceğime bağlı. Ama çok hızlı editleyeceğim çünkü videolar artık çok sık bir şekilde gelecek. Evet, elimde kamera görüyorsunuz. Şimdi bir yere gidiyoruz. Benim sürekli çekmekten sakındığım, uzaklaştığım bir tane videoyu çekmeye gidiyoruz. Satı da uzaklaşıyordu, çekmek istemiyordu.
Of ya. Zıpkın yalayacağız ya, yemin ediyorum.
Neyse. Gidiyoruz, çekeceğiz. Lan Satı araban yok. Ha, oradaymış. Neyse. Gidiyoruz. Şu an bu New Hampshire'da 2-3 haftamız falan kaldı herhalde bizim. Kar bir iki kez yağdı. Genel olarak yağmur yağıyor. Bu bilgiyi neden size veriyorum? Sizin daha görmediğiniz benim yeni bir arabam var diyeceğim. Siz Mustang'i gördünüz ama şu an o gördüğünüz siyah Mustang benim şu an elimde değil. Başka bir Mustang var elimde. Size o videoda bahsetmiştim, gri bir şey. Onun oyaları çok farklı. Onu da anlatırız bir ara. <laughs> Mustang olayını 3 kere değiştirdiğim Mustang'i. Harbiden 3 kez Mustang değiştirdim ben. Neyse. Şimdi sadece satın arabası var elimizde. Benim araba tamirde. İşte bak, çok değişik olaylar. Anlatacağım size hepsini. Böyle bu videoda anlatmak istemiyorum ama.
Buna araba mı diyorsun kardeşim?
<laughs> Değil mi?
Öyle şeyler kullan, bu yer uçağı. Anladın mı?
Gerçi kanadı yok sadece.
Araba falan üzülüyor.
Kanadı yok sadece.
Ama biraz paslan.
Yok yok. Bir şey yok, sağlam. Neyse şu arkadaş bir 5 dakika ısınsın, yola çıkacağız. Yola çıkmadan hazır klasik satın rutinini göstereceğim size. Bu arkadaşımız sigara içiyor. Ben bu sigarayı bırakmasına çalıştığım günden beri uğraşıyorum, tamam mı?
Hayır.
Herkes için uğraşmam.
Araba ısınırken ben ne yapacağım?
Ben ne yapıyorum? Sohbet ediyoruz seninle.
Benle sohbet ediyorsun.
Sen de benimle sohbet ediyorsun. Elinde bir şey tutmana gerek yok. <laughs> Neyse.
Peki.
Arkadaş 6-7 aydır falan oldu herhalde tanışıklığımız. O günden beri ben uğraşıyorum bıraktıracağım. Paketine el koydum. Paketini cebime koyuyorum. Ben istiyor benden bir tane veriyorum. Günlük sayılı veriyordum kendisine. Tamam. Her şeyi denedim yani kısacası. Her seferinde laf çakıyorum. <laughs> Hala bırakmadı.
Şimdi ama ben...
Şimdi yola çıkınca biz 2 haftaya falan dedim ya yola çıkacağız. Bırakacağını söyledi. Ve hala içmeye devam ediyor bol bol. Arabaya binerken içiyor, sürerken içiyor, inerken içiyor. Eve gelirken bir kere daha içiyor. Böyle bir günde bir paket içiyor. Tamam mı?
Şimdi göreceğiz. Birden bırakacağını söylüyor. Neden bunu burada paylaşıyorum? Birçok kişinin önünde bunu <laughs> yapınca belki strese girer, yapmak ister, kendini bir şey hisseder falan yapar yani. Anlatamadım. Siz anladınız.
Ben birden bırakmayı seviyorum arkadaşlar, onun için.
<laughs> Göreceğiz. Bu da not olsun. Bana diyor ki gitmeyelim ısınmamış. Hararete bakın. <laughs> Havaya kalkmış.
Bak araba.
Neyse size bir şey daha göstereceğim arabaya binmişken. Arkada Satürn'ün bir oyuncağı var. Daha doğrusu benim oyuncağım. Ben buraya geleceğim şimdi de Satürn oldu.
Hayda.
Bakın ne yapmış. Bağlamış adam ya <laughs> oyuncağı buraya. Emniyet kemerleriyle. <laughs> Dün gördüm diyorum bu ne lan falan yapıyorum öyle.
Ya o çok sağa sola gidiyor.
Sağa sola gidiyor, gitmesin çok. <laughs> Sabit dursun.
Arabanın nazarı o.
Aynen. Hadi üstüne açalım mı? <laughs> Ya burada.
Aynen hadi açalım mı?
Açalım hadi. <laughs>
Bak araba ısınmamış kardeşim. Viteslerin arası cızırdıyor.
O şanzıman. <laughs> Evet geldik. Bir kahvaltı yapalım market öncesi. 23.72. Bak ne yazıyor orada? Okuyun. Abone olun.
Evet arkadaşlar, abone olmanız lazım. Beni çok yakından çektiğini istiyor. Gel dışarı çıkalım.
<laughs> Niye abone olmanız lazım biliyor musunuz? Çünkü arabayı ödemem lazım. <laughs>
Gitti Mustang aldı ya. Aylık 800 dolar, şimdi maskeye ödüyor.
Oha! <laughs> 8 dolar mı?
Kaç para?
480. Sigorta dahil 600.
Öteki mi 800?
Öteki 300 dolar mı sigorta alıyorlardı.
Ya benim kafam çok karıştı kardeşim.
750 falan oluyordu.
3 tane Mustang aldım, değiştirdim.
Benim de çok karıştı. Senin araban ne kadar küçük gözüküyor diğer arabaların yanında ya.
Değil mi? Baksana göte. Tampon seviyorum ben.
<laughs> Abi tam
Ama işte bak düzgün tamir edemediler. Tamponu görüyor musun? Ya önceden tamponu daha güzeldi.
Takamadılar ki, rastgele yaptılar.
Şimdi biraz şey oldu. Hasar kayıtlı vurdu.
Anlat olayı, ne oldu?
Ne?
Ne oldu, niye böyle oldu bu araba?
Arabayı aldık, muayeneden geçmedi.
Niye geçmedi?
Şeyden dolayı arkasındaki bu koruma demiri var ya.
Tampon içindeki.
Aynen arkadaşlar. Ondan dolayı bayağı çürükmüş o. Biz baktığımızda o kadar görmedik herhalde ya.
Yani burada çürük arabalar normal.
Aynen.
<laughs> O sırada arkadaki abi.
Bayağı çürüktü o. Mecbur işte muayeneden geçmeyince değiştirmek zorunda kaldık. Onu değiştirdik.
Biz sökecektik, biz uğraştık.
Ya buradaki tamirciler 5 para etmiyor ya.
<laughs> Vida yalama yaptı, yapamadık, sökemedik. Tamirciye verdik, tamirci de yalama yapmış, vidayı geri koymuş. <laughs> Neyse işte bunu da çözdük ama. Biz burada her şeyi pek de çözemiyoruz. <laughs> Böyle sorunlar oluyor. En az 1-2 hafta uğraşıyoruz.
Abi ya.
Mesela şimdi Mustang aldım, uğraşıyorum. 3 haftadır Mustang'le uğraşıyorum ben bu arada.
Ben senden şüpheleniyorum ama.
Hala da bekliyorum. Sen de yapamıyorsun oğlum, bak al senin araban oldu.
Böyle ya abi bırak. Ya benim o kadar işim durmuyor. Senin işin her seferinde duruyor. Bir araba alacaksın 3 kere değiştirdin.
Allah'ın sevdiği kuluyum.
Ya bırak. Sıkıntı arkadaş.
Abi
Dönecek ama. İnşallah şansı dönecek kardeşim.
bakın görüyor musunuz, çocuk YouTube'a video attığı günden beri haberi analizlere bakıyor.
Ya sorma ya.
<laughs> Ama
Bu nasıl milyon izlenecek ya? Şuna bak ya.
16 yazıyor.
16 ya. Şuna bak. 48 kişi görmüş.
Ama şunu iyi diyorlar.
Fiyat.
Mesela bu yüzde var ya. Impression, click.
%7. Benimkinde 1,5 falan yazıyor. <laughs> 1.5 yazıyor.
Aynen. Senin geçen videon 200 bin kişi gördü. İzlemediler ya, yemin ediyorum.
Just like that. Yeah. Thank you. Ya söylemesini bekledim, söylemedi ya.
Ne?
Abone olun. <laughs>
Ver abi benim tahsilatı ver abi.
Hash brown'lar burada. Bak bu hash brown ezilmiş patates. Tadı güzel be.
Nasıl bekliyor? <laughs> Ya kardeşim yürü git şuradan ya. Görüyorsunuz değil mi ne biçim hareketler. Çoluk çocuk hareket.
Şunu da göstereyim. Satı dayanamadı ya da <laughs> göstereyim size.
Evet.
Bu kötü çıktı ya. Bir kruvasan ortadan bölmüşler, yumurta ve peynir, bu kadar. Başka hiçbir şey yok içinde. Bu arkadaşımız 4 dolar mıydı tanesi? 4 dolar 29 cent. Güzel ama.
Pahalı bence ama ya.
Bence de pahalı. Bir yumurta var.
Aynen.
Böyle 4 dolara kaç yumurta alıyorsun? Birazdan bakarız, markete gidiyoruz zaten.
Market videosu seven kitle mi olur ya? Adam diyor ki ben diyor market videosunu izlemeyi seviyorum diyor abi. Yani.
Ben sana anlatayım mı ne olduğunu?
He?
Neden böyle olduğunu.
Neden?
Yurt dışına gidemeyen bir insansın.
Hı.
Türkiye'de yaşıyorsun.
Hı hı.
Sosyal medyayı kullanmıyorsun.
Evet.
Araba fiyatları veya herhangi bir şey bilmiyorsun. Her yeri Türkiye gibi sanıyorsun. Türkiye'nin doğru olduğunu düşünürsün böyle sanarsan. Ama diyelim ki dışarıdaki araba fiyatlarını, dışarıdaki ev fiyatlarını, market fiyatlarını görünce, kazandıklarını görünce, nasıl ulaşabildiklerini görünce onlara, senin ulaşamadığın şeylere, o zaman yurt dışı hakkında fikrin oluyor. Sonra Türkiye'nin yanlış olduğunu öğreniyorsun. Diyorsun ki onlar daha refah içinde yaşıyor, ben niye yaşayamıyorum diyorsun. Market videoları bu karşılaştırmayı yapıyor kendilerine.
Size her şeyi göstereceğim.
Neyse, orada görüşürüz. Bakın görüyor musunuz? Yemeği bitirdi, hemen elinde sigara var.
Ya
Yani bu çocuk başaramayacak abi, ben buraya yazıyorum.
şimdi bir dakika güzel kardeşim.
Şuraya yazdım, şurada yazdım, başaramayacak.
Ben şimdi destek bekliyorum. Yemekten sonra herkes bir sigara hak eder.
Hayatımda bundan daha saçma bir şey duymadım.
Burada da.
Ne zaman çıkıyoruz?
2 haftam var abi.
Tamam.
İç, istiyorsan günde 100 paket iç.
Tamam kardeşim. Tamam abi.
Göreceğiz. Bunlar kanıt.
Tamam. Ama şimdi beni şu an etiket ediyorsun. Bakın arkadaşlar falan.
Evet ediyorum. <laughs> Sen de beni et, bul bir şey. Bak işaret vermiyor, görüyor musun? Polis amca. Walmart'ımıza geldik. Satı Bey park ederse arabaya geçeceğiz.
Şuraya park edebilirim ya.
<laughs> İki tane birinin arasını park edeyim de görmüyorum arabayı.
Hayda oğlum bunlar bizi yer lan. Şuna bak, adam nasıl park etmiş ya.
Vallahi <laughs> yamuk park etmiş. Adam arabaya atmış gibi zaten vurmuş daha önce, bak o sana da şimdi bir kere daha değiştirir orayı. Bak şimdi. Lan çok aşağıda bu arabada.
Kamerayı alalım. Evet, ne olduğunu size anlatayım. Kamerayı aldık yanımızda. Sepete monte edeceğiz. Sepet de aldık. Zaten sürüyor böyle boş boş.
Gel buradan gidelim.
<laughs> Neyse. Kameranın kartı satının bilgisayarında.
Allah'ım ya.
<laughs> Adam almış, <laughs> geri koymamış.
İşe bak ya. Vallahi işe bak ya.
<laughs> Kameramanın en sevdiği şey. Kartsız kamera.
En sevdiği şey mi?
Öyle. O yüzden aynen çok severler.
Ne?
Çok mutlu olurlar böyle kartsız kamera görünce of ne güzel ne kadar şanslıyım falan yaparlar.
Neden? Neden?
<laughs> Dalga geçiyorum oğlum.
Kendi kartın. He.
<laughs>
Evet abi ben seni bundan sonra ciddiye almayacağım ha.
Neyse. Öyle bir dalga geçiyorum ki normal ses tonunda anlamıyorsun.
Ya işte
<laughs> Neyse. Telefona çekeceğiz her şeyi kısacası. Clearance alanları oluyor. Burada ıvır zıvır her şey saçma sapan bak. Hepsi birbiriyle alakasız koymuşlar. Clearance ne oluyor? Teklemeler herhalde diye diyeceğim de.
araba var mı araba?
Düşük fiyatlı şeyler. Yok.
Biz şeyi buradan aldık değil mi?
7,5.
Airfryer.
Airfryer buradan aldık. 8 dolar mı ne almıştık?
Harbiden ha.
Tuvaletin şey var ya, şu mavi şey <laughs> aşağıya koyulan. İsmini bilmiyorum. 2,5 dolar. <laughs> Gülme lan.
Yağlar ne kadar lan? Sen hangi yağ kullanıyorsun?
Oradan son bunu almıştık. Ne bileyim.
Pennzoil. Bilmiyorum ki ben bu markayı.
Kişiler kişiler şey.
TR'de yok herhalde.
Biliyorsan mesela beni çek lan, götümü de çek.
Ha pardon kardeşim ya.
Yağ ucuz olduğu için böyle hop diye değiştirebiliyorsunuz istediğiniz zaman. Böyle Türkiye'de <laughs> zirvelerine kadar oynuyordum ben mesela. O klima gazı. Kendin koyuyorsun.
Harbi mi?
40 dolar.
Yani parçacı olmuş yani bayağı bildiğin bunlar.
Parçacığı falan. Ben bir yataya koyacaktım işte, patladı ama. Gel bizim kamp yerine bakalım.
Annen 2 metre çocuk yapmış, Mustang'e sığmıyor.
Harbiden ya.
<laughs>
Şimdi biz gezeceğiz ya hani arabalarla veya çadırlarda kalacağız. Yumuşak bir şey lazım üstüne atacak. Mesela arabanın altları bak burada araba için uygun diyor ha. Kar veya tent için uygun diyor.
Ne bu? Ne ki bu? Koltuk.
Koltuğu indireceğiz, atacağız ya bunun altına.
Ha anladım. Tamam.
Bu olabilir.
Ya bana çok fark etmiyor.
50 dolar ama. Ama şişmiyor ya.
Ben koltukta yatmaya alışkınım biraz.
Ya yatılmıyor abi Mustang'in koltuğunda. Çok şey.
Niye?
Sert. Spor araba yani.
Bunlar da mı? Bunlar
Bunu al ateşe at değil mi lan bu? Bu onlardan herhalde değil mi?
tabii tabii bunlar şeyler için.
Şimdi aldın. O bayağı çok ağır lan bu.
Aynen. Bunlar sağlam etler için.
Biz bunu nasıl yıkarız?
Vallahi bilmiyorum ama şu set güzelmiş ya. Şuna baksana Berkay.
Evet. Ama sıkıntı şu ki ona ihtiyacımız yok zaten. Gel buraya. <laughs> Tamam, gel buraya.
Niye ya? He tamam. Berkay bak iPhone'lar burada.
Boş bunlar ya.
Ama fiyat yazmış. iPhone 15 529 dolar.
Kaç GB?
iPhone 13 200 dolar.
Yazmıyor. Aa bedava lan.
Harbiden ha.
<laughs>
Ben bir tane 13 mi alsam acaba yola çıkmadan önce? Telefona ihtiyacım olacak çünkü.
Niye bunu alıyorsun?
11 mefta olacak. Aa kardeşim o kadar para harcamak istemiyorum ya.
16 ne kadar olmuş ki?
He?
16 ne kadar?
Bilmiyorum. 16E mi şu? Bak şu 16E 400 dolar.
Aynen.
Şu da 14 300 dolar.
Çok ucuz geldi lan gözüme. Ben bu kadar ucuz olduğunu bilmiyordum da.
Böyle ucuz zaten.
Hayır çıkalım. Çok sıkıcı bir video oldu.
Ya iyi bence ya.
Fiyat videosu.
Ya alışveriş yapmadık. Sadece çektik ya.
Ama yok yok. Berkay edit halletmiştir. Tak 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 tak. Her şeyi yapmış.
Aynen.
Elindeki ne lan? Göster bakayım kameraya.
Elimdeki Crown kısa.
<laughs> Bak üçüncü şu anda sadece videoda. Buraya giderken de bir eski çalıştığımız yere uğrayalım dedik. Hey, how are you?
Dayı.
Ne yapıyorsun be?
Valla bana.
<laughs> Merhabalar efendim, nasılsınız?
Bizi görmeye mi geldin?
Ben seni görmeye geldim özellikle.
Kanka ben diyorum bunlar nereye gitti?
Kaçtık ya. Hello. Hi, my roommate. <laughs> But I told him she didn't get the bed frame and bed yet. That's why maybe she left.
And you didn't send message. İnanmıyorum. <laughs>
Bak eve geldik. Kar yağmaya başladı. Nasıl göstereceğim ya? Şurada ben.
Abi kar başladı ya.
Ve benim arabamın kış lastiği yok. Her yer yaz. <laughs> Allah'tan arabam yok. <laughs>
Biri kargoya baksana ıslanmasın diye nasıl koymuş.
Neyse eve geldik. İşlerimizi halledelim. Yarın da diğer işlerimizi halledelim.
Sen çok çıplakmış gibi duruyorsun şu an ha.
Gün içi bir ara görüşürüz. Aynen bir ceket giydim sadece.
Üstüne niye mont almadın?
Alıştık soğuğa ya. Bir senedir buradayız.
Ne güzel ya.
İçime içime giriyor hepsi. <laughs> Haydi işlerimizi halledelim. Görüşürük.
Birini çıkar birini.
Benim yalan lazım. Yanlış yere bakıyoruz. Diğer tarafa da.